Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Funda. Ee, yedi buçuk aylık Eliz adında bir kız bebeğim var. Ee, daha önce arkadaşlar yeni doğan bebek giyimle alakalı bir video çekmiştim. Ee, yeni doğan alışverişi çok kapsamlı olduğu için, e, şu an diğer ihtiyaçlarla alakalı işte bebek, bakım, sağlık ve, e, lojistik, araba gibi konularla alakalı, e, alışveriş listesiyle alakalı şu an devam ediyor olacağım arkadaşlar. Şu an neyle başlayalım? E, alt açmayla başlayalım arkadaşlar. Ee, ilk önce alt açmada ben bez olarak, e, en baştan beri Prima'yı kullandım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. E, Prima Premium Care'i kullanıyorduk ve hala devam ediyoruz. Şu an dört numaradayız. Hiç dediğim gibi pişik gibi, e, bir sorunla karşılaşmadık. Memnunuz ve hala onunla devam ediyoruz. E, ısla, ben evdeyken pamuk kullanıyorum arkadaşlar. Baby Me'nin ebebekte satılıyor zaten bilirsiniz. Baby Me'nin pamuklarını kullanıyorum. Onu şu şekilde kullanıyorum. Ee, şöyle Ikea'nın kapları var bende. Her gün, e, her sabah onları ıslatıyorum kaynar suyla. E, zaten ayarını artık az çok, e, oturttum. Bazen çok ıslak olabiliyor, bazen kuru kalabiliyor. E, ıslak olacaksa yanında bir ufak bir kap var. Hemen sıktırıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Böyle bayağı bir ıslak mendil kadar benim için pratik oluyor. Sağlıklı da oluyor. Zaten doktorumuz bize E, direkt ilk başta ilk kontrolümüzde bize pamuk kullanın demişti. Islak mendil kullanmayın demişti. Ama acil durum varsa, pamuğum bittiyse ıslak mendil olarak da arkadaşlar Sleepy'nin, bu şu an elimdeki devam havlusu ama bunu yanlış almışım. Sleepy'nin, e, yeni doğan havlusu var Natural. O çok bayağı iyi. Biz ondan bayağı memnunuz. Onlar kullanıyorum. Bu benim hep elimin altında bulunuyor. Bir diğer konu ise alt açma örtüsü. Ee, yine Baby Me'nin alt açma örtüleri var. Biz başta altmışa altmış olan pufidik olanları kullanıyorduk ama Eliz artık büyüdüğü için o sığmamaya başladı ve şu an ince olana geçtik. Zaten altında alt açma, e, bu şekilde, hatta Ikea'nın alt açma, e, ünitesi var bizde. Onun üzerine seriyorum. Bu büyük, gayet kullanışlı oluyor. İnce olması önemli değil dediğimiz gibi. E, zaten altta minderi var. Bu bizim bayağı o konuda işimizi görüyor. Alt açma örtü konusu böyle. Krem olarak arkadaşlar ben her altını açtığımda Eliz'in, e, Bepanthen'in pişik önleyici kremini kullanıyorum. Bu yumuşatıyor. Bundan çok memnunum. Ama eğer bazen daha uzun bez kaldıysa ya da, e, sıcaktan pişik olma başlangıcı olduysa, yani kızarıklık başladıysa Mustela'ya sürüyorum. Bu bayağı yoğun. E, bu hemen ertesi gün toparlıyor. Elimde suda krem de var aslında ama onu da hiç denemedim. Çünkü şu an bunlar benim işimi gördü. Alt açma konusu bu şekilde. Ee, gelelim banyo konusuna arkadaşlar. Banyoda ilk önce, e, ben daha önce bir video çekmiştim. Bebeğimizi tek başımıza nasıl yıkıyoruz ve banyoda neler kullanıyoruz diye orada göstermiştim. Ama burada fotoğrafını koyarım. E, küvet olarak ben katlanır küvetten kullanıyorum arkadaşlar. O çok iyi oluyor. Masaya kuruyoruz. E, böylece hem masa daha sağlam olduğu için daha güvenli oluyor. Hem de yer kaplamıyor. Evimiz ufak olduğu için iki artı bir evde oturuyoruz. E, yer sıkıntısı yaşamıyoruz. Ondan bayağı memnunuz. Bu şekilde onun filesi var.
Filesi sayesinde de bunu ben Baby Jam'den almıştım. Ebebek'ten iki tane var elimde. Yedekte kullanıyorum. Bunun sayesinde ben tek başıma bebeği gayet rahat e, yıkayabiliyorum. Bu file bayağı hayat kurtarıyor. E, suyun sıcaklığını da arkadaşlar şöyle Bebedor'un termometresi vardı elimde. Onu kullanıyordum. İlk, ilk başlarda kullanıyordum. Şu an Eliz yedi buçuk aylık, artık hani gerek yok. İlk başlarda o bebek çok daha ufak olduğu için, bir de o zaman kıştı. Kış bebeği Eliz Şubat'ta doğmuştu. E, o zaman suyun sıcaklığını ayarlamak bizim için biraz daha sıkıntı oluyordu. Diz, dirsekle ayarlayın diyorlar ama onu çok anlayamıyorsunuz. Kişiden kişiye değişebiliyor. Bu benim bayağı işimi görmüştü. Çok da ucuz bir şey. yirmi beş lira gibi bir şeydi sanırım aldığımda. Bundan da bayağı memnun kaldım. Gelelim ana şampuan. Mustela arkadaşlar. İlk ben yeni doğan şampuanla başladım. Şu avokadolu olanla. E, bunu hem saçını hem vücudunu yıkayabiliyorsunuz. E, ama biz Eliz ilk başlarda konak olmaya başlamıştı. Doktorumuzun önerisiyle yine Mustela'nın köpük olan e, foam şampuanını aldık konak, e, konaklar için. Bu bayağı iyi geldi. Bunu hala ben kullanmaya devam ediyorum. Çok az kaldı. Yani bayağı sınırlı sayıda kaldı ama daha bitmediği için hala devam ediyorum şampuanla. Şimdi Eliz'i her gün yıkadığım için E, kurumaması için e, arkadaşlar bu bitmek üzere. Onun yerine yedeğini e, bayağı da övmüşlerdi. Stellatopia olan atopikler için olan lavantalı olan e, Mustela şampuan türünü aldım. E, bakacağım, bunu kullanmadım daha bilmiyorum ama e, köpürmüyor sanırım. Ama en azından yani nemlendirdiği için çok kurumayacaktır diye düşünüyorum. Memnun kalacağımı düşünüyorum. E, bakacağım, İnşallah memnun kalırım. Onun dışında arkadaşlar şampuan kısmında bir de bazen yıkayamayacak durumda olursam e, dışarı çıkmak zorunda kaldık. Acil bir şey oldu. Mustela'nın bende e, durulanmayan şampuanı var arkadaşlar. Bu da bayağı işimi gördü. Çok da güzel kokuyor. Pamuğu hemen sürüp hemen işte özellikle boyun kısımları, saç kısmı çok terliyor. Özellikle emerken çok terliyor. Saçını, boyun kısmını e, şöyle genel bir temizliyorum. Bu da bayağı benim işimi kolaylaştırıyor. E, bir de elimde şunlar var ama bunları hiç kullanmadım açıkçası. E, Mustela'nın bir nemlendirici jeli var. Şöyle. Bir de ben bunu set halinde almıştım. Ee, bir de Mustela'nın masaj yağı var. Ee, doktorumuz bize çok önermedi açıkçası e, krem sürmeyi. Onun için bunları şu an kullanmadım ama elimde duruyor bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, banyo kısmımız bu şekilde. Gelelim temizlik kısmına. Ee, ben Eliz'in çamaşırlarını ilk başta Dalin toz deterjanla e, yıkamaya başladım. E, fena değildi ama en son böyle bir oyuncaklarını yıkarken bazı şeylerde, bazı kıyafetlerinde beyaz beyaz kaldığını gördüm arkadaşlar. Onun için Dalin bittikten sonra ben bir daha toz deterjan almayacağım. E, bayağı bir araştırdım. Omo'nun sıvı deterjanı varmış, anti alerjik. E, onu almayı düşünüyorum. E, bayağı da memnun kalanlar varmış. Yani onun için sıvı deterjana geçeceğim. Temizlik konusunda biberon ve emzik temizleyici olarak da Baby, Baby Me'ninkini kullanıyorum. Bundan ben bayağı memnunum. Ee, hiçbir sıkıntısını görmedim. E, fiyatı da güzel. İçeriği de temiz görünüyor. Bundan da memnunum. Kullanmaya devam edeceğim.
Daha sonra arkadaşlar bakım ürünleri. Şimdi birincisi güneş kremi. E, altı aya kadar güneş kremi kullanmıyorsunuz. Artık şimdi Eliz yedi buçuk aylık olduğu için kullanmaya başlayacağım. E, hatta bunu yetişkinler de kullanıyor. Yani Mustela yine arkadaşlar en çok tercih edilenlerden. Ben kendim de kullandım. Bayağı memnun kaldım. E, bayağı güzel yumuşak dokusu. E, bunu öneriyorum. Ondan sonra bakım konusunda saç tarak. E, Chicco'nun saç tarakları vardı bende. Fırça ve e, şöyle tel olanı. İkisini de ara ara kullanıyorum. Özellikle bunu arkadaşlar konak olduğu zaman e, sürdükten sonra şu şekilde konaklarını temizlemek için kullanıyorsunuz. Bu benim bayağı işime yaramıştı. Konak için de, konak demişken de yine doktorumuzun tavsiyesiyle e, eğer konak probleminiz varsa Mustela'nın şöyle bir kremi var arkadaşlar. E, ben bunu aldım. Bundan memnun kaldım. E, genelde aslında herkes de, hatta doktor da arada söylüyor zeytinyağı kullanabilirsiniz diye. Zeytinyağı da kullandım ama e, ben kremden daha e, verim aldım. Zeytinyağını biraz daha uzun bekletiyorsunuz ama kremi mesela yıkamadan önce yarım saat bekletseniz işinizi görüyor. Ben bunu sürdükten sonra hemen toparlıyordu. Ee, eğer konak probleminiz varsa zeytinyağından da çok verim alamadıysanız bunu deneyebilirsiniz. Bunu öneriyorum arkadaşlar. Bu böyle. Ee, gelelim sinek kovucu. Ee, sinek kovucu da Heaven Earth diye bir markanın sinek kovucusunu aldım arkadaşlar. Bundan memnunum. Güzel. Hatta e, Eliz'e sürdüğümde <laughs> beni ısırdı. <laughs> Beni ısırdı ama yani ben kendime sürmedim. Ben başka bir şey kullanmıştım. E, beni ısırdılar ama Eliz'i ısırmadılar. E, bundan memnunum. Eğer böyle bir arayışınız varsa bu markayı deneyebilirsiniz. Bu böyle. Bakımla alakalı devam ediyoruz. Sağlık ve bakım. Turikit arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz, duymuşsunuzdur zaten. E, dünya üzerinde binlerce insan bunu kullanıyor. E, ben de aslında biraz geç edindim. Hatta tam aldığımda Eliz bir oyuncağı bir şekilde e, kolunu çizmişti. Hemen kullandım ve gerçekten anında çizdi. E, a, a, pardon, anında yatıştırmaya başladı. Memnun kaldım bundan. Hatta şöyle, e, bende de şöyle bir kaş-, şuramda bir kaşıntı vardı. Bayağı böyle günler, günlerdir kaşınıyordu, geçmiyordu. Bir deneyeyim dedim arkadaşlar, sürdüm. Ben kendimde de o kaşıntısının geçtiğini gördüm. E, güzel, içeriği bayağı temiz diyorlar zaten. E, bu bence herkesin evinde olması gerekiyor. Turikit. Onun dışında arkadaşlar Otri Bebe ve serum fizyolojik. Ben bunları aldım ama hiç kullanmadım. E, serum fizyolojiyi de çok fazla kullanmadım arkadaşlar. İhtiyaç olmadı. Öyle bir problemimiz olmadı. Ama e, bu konuda da eğer alacaksanız, almanız gerekiyorsa Otri Bebe zaten araştırarak almıştım ben. Herkes memnundu. E, serum fizyolojiklerle birlikte bunu evde bulundurmanız mutlaka gerekiyor. Ateş ölçer konusu. Ateş ölçer arkadaşlar.
Ben şöyle Braun'un şu tipini almıştım. Bundan inanılmaz memnunum. Gerçekten e, bayağı başarılı. Biz kendimize de kullanıyoruz. Eliz'e de kullanıyoruz. E, hatta ben koltuk altı termometresiyle de e, test ettim. Gayet aynı ölçüyü veriyor. E, zaten doktor da tavsiye etmişti bunu ve arkadaşlarımdan çok memnun kalan vardı. Bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. E, şimdi Eliz altı aya geçtiği için ek gıdaya başladı. Ee, ek gıda ile birlikte arkadaşlar dişin de aslında artık hem kendi dişleri kaşınıyor hem de temizlik açısından diş fırçaya başlayın diyorlar zaten. Ben de şöyle kendinden kaplı, e, markasını hatırlamıyorum ama fotoğraf olarak ben buraya paylaşacağım. Bunu da bayağı araştırarak almıştım. Ee, şöyle arkadaşlar iki tane geliyor. Bir tanesi kabın içinde geliyor. Bir tanesi tekli geliyor. Şöyle bir başlık. Ee, ben bunu Eliz bazen sıkıntı yaşadığımda kaşıyorum. İnanılmaz rahatlıyor. Gerçekten deliriyor yani. Ee, ve yemeklerden sonra da bunu kullanıyorum. Arkadaşlar bakımla alakalı benim en çok memnun kaldığım, gerçekten hayatımı kurtaran e, tırnak. Ben önce e, tırnak makası seti almıştım. Chicco'nun da yanlış hatırlamıyorsam. Hiç kullanmadım arkadaşlar. Bir kere denemeye kalktım. Asla olmadı. Sonra manuel normal bildiğimiz törpülerden aldım. Cam törpülerden aldım. Yok, asla arkadaşlar olmuyor ve deli gibi çiziyor. Yani bakıyor suratında çizik. Ve bebeklerin e, çok hızlı büyüdükleri için tırnakları inanılmaz büyüyor. Arkadaşlar ben şöyle Schultz'un, hemen şöyle kapağını göstereyim. Schultz'un elektrik manikür setini aldım. Şöyle kutuda geliyor. İçeriği şöyle. Bunun dikdörtgen olanları da var. Farklı tipleri de var. Şöyle başlıkları var burada. Bunlar aylarına göre değiştiriyorsunuz. Hatta yetişkin için olanlar da var. Kendiniz de kullanabiliyorsunuz. Ee, biz şu an ikincisine geçtik. Şöyle arkadaşlar. Buna şöyle basıyorsunuz. Bu zaten başlık otomatik dönüyor. Hiçbir şekilde acıma, acıma yok. Yani etine değdirseniz de eti de acımıyor. Biz bununla inanılmaz rahat ettik. Ben haftada iki kere rahat Eliz'in tırnaklarını bununla törpülüyorum. Çünkü gerçekten dediğim gibi inanılmaz hızlı büyüyor. Çünkü hiçbir şekilde bana e, makas kullandırmamıştı. Bunu ben şiddetle tavsiye ediyorum kesinlikle. Biraz pahalı, fiyatı çok artmış. Ben aldığımda e, iki yüz elli üç yüz civarıydı. Biraz daha sanırım artmış fiyatı, dört yüzü geçmiş diye gördüm, geçen bakıyordum. E, ama kesinlikle değer. Öyle söyleyeyim. Ee, bir diğer konu, ben e, serum fizyolojik kullanmadım demiştim arkadaşlar. Çünkü bunu tıkanıklıkta çok yaşamadık. Elimizde hani çok nem problemi yoktu. Ama ben en baştan elimde bulundurdum. Weewell'in e, nem cihazı.
Şöyle arkadaşlar, bu üstten dolmalı. Üstten dolmaları, e, daha pratik olduğunu söylemişlerdi. Gerçekten de öyle. Biz yaklaşık şimdiye kadar üç kere falan kullandık. Üçünde de memnun kaldım. E, bunu tavsiye ederim. Nem ölçmek için de, e, şu an markasını hatırlamıyorum ama tekrar fotoğrafını koy-, koyacağım. Nem ölçer için de şöyle ufak bir, e, ürün almıştık arkadaşlar. Burada işte gülen surat, üzülen surat oluyor nem oranına göre. E, buradan bunu takip edebiliyorsunuz. Hem odanın sıcaklığını hem nemini bu şekilde bununla ölçüyorsunuz arkadaşlar. Bakıyorum, e, şu an buradaki ürünler bitmiş. E, diğer kısma geliyoruz arkadaşlar. Bir de diğer anlatacaklarımdan var. Ha, Korbell çöp kovası arkadaşlar. Altı açma demişken o kesinlikle zaten herkes de söyler. Kesinlikle olması gerekiyor. Çünkü bebek bezi inanılmaz derecede kokuyor ve hele başlarda günde zaten sekiz posta değiştiriyorsunuz. Yine Korbell'in çöp, e, torbası var. Biz şimdi, e, ba-, ilk başta Korbell'inkini kullandık. O biraz pahalı gelmişti. Sonra müdahil, müdahilleri var zaten. Görüyorsunuz. Onları kullandık. Ama şöyle söyleyeyim. Korbell'in kendisi E, kokuyu daha iyi hapsediyor. Biz onu test ettik. Diğerlerinin kokuyu hapsetme gibi bir etkisi yok. Evet, işinizi görüyor. Hani sık assanız bile o koku gerçekten var. Sonra biz tekrar Korbell'e döndük. Ben indirimlerini takip edip almaya çalışıyorum arkadaşlar. O aklınızda olsun. E, sterilizatör konusu. E, sterilizatörde Philips sterilizatör kullandım ben. Buraya yine fotoğrafını koyacağım. E, ondan da bayağı memnun kaldık arkadaşlar. O da pahalı bir marka ama ben almamıştım. Arkadaşım vermişti. Eğer sterilizatör arayışınız varsa Philips'i düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bayağı pratikti ve güzeldi. Sadece arada bir, bir iki kullanımdan sonra alttaki onun, e, cihaz kısmında kireçlenme oluyor. O herkeste olan bir şeymiş. E, öyle bir problem var. Arada onu temizliyorsunuz. E, o öyle. Araçlardan mama sandalyesi arkadaşlar. Mama sandalyesi ben Ikea'dan aldım. E, gayet de memnunum. Fiyatı da gayet de iyiydi. Yani yaklaşık dört yüze yakın, üç yüz elli dört yüz civarıydı. E, bayağı işte Eliz altı ay, ya ben iki aydır neredeyse kullanıyorum. Her yerde kullanıyorum. E, Eliz'i mutfağa getirirken get-, yanımda kullanıyorum. Daha sonra camdan baktırırken kullanıyorum. İşte iş yaparken yanıma getiriyorum, kullanıyorum. Bayağı full zaten mama sandalyesine oturtuyorum. Sadece mama için değil, oturtmak için de kullanıyorum Eliz'i oyalansın diye de. E, mama sandalyesinden Ikea'nın memnunum. Zaten çok fazla memnun olan insan var. Çok satışı da olan bir marka zaten. Mama sandalye konusunda Ikea'nınki. E, eğer düşünüyorsanız ben gayet, e, size şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Ana kucağı. E, ben de Baby Plus'ın altı fonksiyon ana kucağı vardı. Yine fotoğrafını koyacağım buraya. E, ben ilk önce arkadaşlar arkadaşımdan aslında almıştım. Ama daha sonra biz yıkarken bir zarar verdik. Gittik yenisini tekrar aldık. Çünkü onlar çok memnunlardı. Memnun olanlar da çok vardı. Ben ilk başlarda kullanamadım. Onun üç tane, üç tane fonksiyonu var. Bir yatar pozisyonu var. Bir yan yatar fonksiyonu var.
Bir de arkadaşlar oturma pozisyonu var. Ben şu oturma pozisyonunu da arada kullanıyorum ve camdan baktırmak için kullanıyorum. E, işi yani gördü ama çok bir fonksiyonunu ben küçük, aslında küçükken çok daha ihtiyaç duymuştum. Nereye oturtacağınızı, nereye koyacağınızı bilemiyorsunuz. Çünkü önüne bir şeyler asmak istiyorsunuz. E, yani şu anki aklım olsaydı e, kesinlikle Baby Journey alırdım. Çünkü Baby Journey kullanan arkadaşlar inanılmaz mutlular ve uyku konusunda da ben çok sorun yaşamıştım. Uyku konusunda da onlar problem yaşamadılar. Çünkü Baby Journey'de bebek rahat ettiği için uykuya da daha rahat dalıyor. Zaten onu daha sonra satabiliyorsunuz arkadaşlar ikinci el olarak. Hani pahalı ama ikinci el olarak markalı bir şey aldığınızda sattığınızda aslında parasını çıkarmış oluyor. Ee, arayışınız varsa ben Baby Journey derim. Dediğim gibi Baby Plus, Baby Plus'tan e, kullandık, kullanıyoruz ama ana kucağının verimini ben yüzde yüz alamadım. Ee, öyle söyleyeyim. Puset arkadaşlar. E, pusette, biz pusette ve bebek arabasında Cybex'i tercih ettik. E, bebek arabası ben zaten hamileyken direkt demiştim. Yani en hani para harcayacaksam ilk harcayacağım. En ilk kalem benim kesinlikle bebek arabası. Çünkü sürekli ben kullanıyor olacağım bebek arabasını. E, zaten İstanbul malum, yollar, kaldırımlar zaten kötü. E, gezmek istiyorum, evde kalmak istemiyorum. Onun için bebek arabasının pratikliği benim için çok önemliydi. Bu konuda da Cybex'le Bugaboo çok öndeydi. E, Cybex biraz daha pratik gelmişti bize. Yer kaplama açısından, e, hafiflik açısından biraz daha ufaktı. Onun için ben Cybex'i tercih ettim. Cybex Easy Twist. E, ve dönmesi çok kolay arkadaşlar. Bebek iki dakikada hemen pıt pıt döndürebiliyorsun. İster sizi yüzünüze bakıyor, ister hemen e, diğer tarafa geçireceksiniz. Diğer tarafa çok pratik bir şekilde geçirebiliyorsunuz. Bebeğiniz kucağınızdayken kaldırıp hemen iki dakika e, döndürüyorsunuz. Bir arayışınız varsa kesinlikle bakın derim. E, Pusette de aynı şekilde Cybex'in, Cybex Aton'u kullandık arkadaşlar. Şu an artık tabii kullanmıyoruz. Otokoltuğuna geçtik. Bize arkadaşımız verdi. Heyner markasını şu an kullanıyoruz. E, şu an e, yaklaşık biz e, birkaç haftadır kullanıyoruz. Gayet memnunuz. Ondan da rahat etti Eliz. E, bir sıkıntı çıkarmadı. Otokoltuğu da böyle. E, otokoltukları demişken arkadaşlar puset örtüsü konusu. Ben ilk başta e, şunu kullanmıştım. Şöyle bunu Instagram'dan bir hesaptan yaptırmıştım. Her yerden görürsünüz zaten. Bir puset çarşafı oluyor. E, bir puset minderi oluyor. Bir de şöyle kalın e, kış bebeğiydi. Kış bebeği olduğu için benim şöyle iki katlı bir puset örtüm vardı arkadaşlar. Bunu tepe tepe kullandım. <laughs> Zaten çok kullanıyorsunuz. E, bundan kesinlikle edinmeniz gerekiyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. E, puset minderini arkadaşlar ilk başta e, kullandık ama onu çok uzun süre kullanmamamız öneriliyor. Çünkü bu minderler ergonomik değil. Özellikle hatta şu an araba konusunda da e, biz bir sıkıntı vardı. Cybex'e gitmiştik. Ben yine e, büyük atı Koltuğa puset değil de diğer arabaya geçtiğimizde, altı ay olduktan sonra geçtiğimizde bir tane minder kullanmıştım yine buna. Al, almıştım bu mindere benzer. Ee, bir sıkıntı vardı arabada. Onu sormaya gitmiştik. Direkt oradaki görevli şey demişti. Bakın bu minderleri sakın kullanmayın. Bunlar çünkü ortopedik değil. Bu arabalar zaten ortopedik ama minder ortopedik olmadığı için bebeğe zarar verir diye. Ee, duruşu da çok doğru durmuyor demişti mesela. Ondan sonra ben hemen zaten onu kaldırdım. Sizin de aklınızda olsun arkadaşlar. Minder, e, her yerde bebek, e, otokoltuklarında, pusetlerde minder kullanıyoruz ama minder kullanırken sormamız lazım. Doktorumuza kesinlikle bunu sorun. E, ilk başta hani yeni doğan çok gömüyor diyoruz ama aslında onların aslında, aslında onların zaten öyle olması lazım. C pozisyonu koruyor olması lazım. Minder konusuna dikkat edin. Yaza geçtiğimizde de bunun müslinlerini kullandım. Şu an bir örtü kullanmıyorum arkadaşlar. İhtiyaç kalmadı ona. Ee, başka araba bebek dikiz aynası. Şimdi arkadaşlar, e, pusette kullanırken bebek arkaya baktığında siz onun suratını göremiyorsunuz. E, ben tek başıma, çoğu zaman tek başıma arabayla bir yere gitmek, e, ihtiyacında bulunuyordum. O zaman göremediğim için çok tedirgin oluyordum. E, şu an yanımda değil, fotoğrafını koyacağım arkadaşlar. E, o benim hayatımı kurtardı. Bebek dikiz aynası. Ben hemen aynayı, onun iki tane tipi var zaten. Mandal aparatla geliyor. E, ilk başta bebek arkaya doğru baktığında, e, onun önüne ufak bir ayna koyuyorsunuz. Ben kendi dikiz aynamdan, e, Eliz'i tamamen görüyordum ve içim rahat ediyordu. Ne ağlıyor mu, uyudu mu, başı kaydı mı, güneş geldi mi? Bu sizin çok, çok büyük bir problem oluyor. Dikiz aynası kullanmadan ben çok ara ara sürekli inip Eliz'i kontrol ediyordum içgüdüsel olarak. Ee, şimdi mesela Eliz'in yüzü artık bana doğru döndü ama tabii yine göremiyorum. Bu sefer diğer aparatını takıp kendi ön aynamın, dikiz aynanın altına takacağım ve oradan Eliz'i çok rahat bir şekilde takip edeceğim. Ee, dikiz aynası kesinlikle eğer tek başınıza kullanmak zorundaysanız, yanında kimse yoksa bebeğinizin, bunu almanızı şiddetle öneriyorum. Ee, başka arkadaşlar kamera konusu. Ee, ben Weewell'in kamerasını kullanıyorum. Şöyle monitörlü olan versiyonu kullanıyorum. Ee, cep telefonu olanlar da var Motorola'nın ama ben özellikle cep telefonu istemedim. Çünkü cep telefonu şarjı bitebilir. Sürekli elimi cep telefonu, telefonuyla kontrol etmek istemedim. Ben monitörden inanılmaz memnun kaldım. Bunun şöyle bir özelliği var, güzelliği var. Ee, Wi-Fi gerektirmiyor. Ee, bizim bir de şöyle bir tedirginliğimiz vardı. Ee, cep telefonu olduğu zaman Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz. Biz Wi-Fi, bebeğimizin hem dibinde Wi-Fi olsun istemedik. Hem de işte, e, hack'ten olur, bir şeyler olabilir. Yani bir korktuk açıkçası. Wi-Fi, e, olmaması bizim için tercih sebebi oldu ve gerçekten ben buna inanılmaz memnunum. Bebek ses çıkardığında otomatik, e, direkt mesela şey, yanında beyaz gürültü açık mesela Eliz'in. Hatta Eliz şu anda uyuyor. E, bir ufacık bir ses çıksa hemen anında otomatik zaten kendisi bir açılıyor, ekran açılıyor. Ee, çok rahatım. Önceden kamera kullan, kamera da biz biraz geç edindik. Kamera almadan önce ben sürekli kapıyı açıp sürekli Eliz'i kontrol ediyordum. Ne ben dinlendiğimden, e, anlıyordum ne de Eliz'i sürekli, e, Eliz'i rahat ettiriyordum. Çünkü sürekli kapısını açıp kontrol ediyordum. Çoğu zaman da uyandırıyordum zaten kontrol ederken. Kamera kesinlikle arkadaşlar alınması gerekiyor. Ee, ufak tefek diğer ihtiyaçlardan. Bir de arkadaşlar bir lamba arayışınız varsa ben de e, birkaç tane aldım, memnun kalmadım. En son bundan memnun kaldım. Ikea'da arkadaşlar. Bakın şöyle Ikea'da şöyle bir lamba var. Şimdi o bebeğin de zaten karartma e, perdesini kapatıyorsunuz. Ama bir şey olduğunuzda bebeğinize mesela kontrol etmeye gideceksiniz. Çok karanlık, zifiri karanlık göremiyorsunuz. Çok ufak ama bebeğinizi de uyarmak istemiyorsunuz. Çok ufak bir ışık arıyorsunuz. Hemen e, açmalı takmalı. Bu benim inanılmaz e, hayatımı kurtardı. Bunu bakabilirsiniz arkadaşlar. doksan dokuz mu yüz lira öyle bir fiyata almıştım Ikea'da. Bu güzel. Bunu tavsiye ediyorum. Saat konusu. Bir de arkadaşlar saat, hatta ben bundan o kadar memnun kaldım ki ikincisini aldım. Şu an bu hangi marka hatırlamıyorum. Üstünde de göremedim açıkçası. Ee, bunu da tekrar e, fotoğrafını koyacağım. Şöyle bir saat aldık arkadaşlar. Yanında e, bunun saati, nemi ve sıcaklığı var. Çok pardon. Nem yok arkadaşlar. Sıcaklık, tarih ve saat. Zaten e, sürekli saate baktığınız için e, telefon, e, sürekli telefon yanında olama, on, ya, telefon sürekli yanınızda olamıyor. Bebeğin yanında, yanındasınız. E, yani duvar saatinizde yoksa bu hem sensörlü, e, karanlıkta da görebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben sonra gittim, çok memnun kaldım. Siyahını da salona aldım hatta. E, onu da kullanabilirsiniz. Bakıyorum arkadaşlar, benim daha anlatacaklarım var mı? E, şu an hepsini anlattım diye düşünüyorum. Alışveriş konusu bayağı önemli arkadaşlar. Ee, bizim de çok devasa listemiz vardı. Ee, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eksikliğiniz varsa e, tamamlamanıza yardımcı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip etmek isterseniz Elizismom Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Ee, görüşmek üzere.